Her türlü oyundan herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün sizlerle bir yapım videosundayım. Videosuyla birlikteyim. Ee, bu videomuz asansörün detaylı bir şekilde anlatımı olacak. Normalde ben bu videoyu çektim fakat otuz dakika sürmüş. Hiç farkında değilim çünkü çok şey yaptım, biraz zaman geçirdim. Ee, bu sefer daha hızlı anlatacağım. Ve klasikteki gibi, bir dakika, reklam açıldı. Özür dilerim internetten. Hmm, şey, klasikteki gibi böyle daha detaylı anlatacağım. Klasikte pek anlatamadım. Çok durdurdum videoyu. Şimdi ilk başta bir deneyeyim asansörü şuradan. Bu şekilde çalışıyor. Buradan bastığımız zaman aş yukarısı falan çıkıyor. Zaten bir dahaki bölümde göreceksiniz. Daha doğrusu şu, şu şekilde bir duralım. Bir dakika. Şunu da göstereyim. En iyisi şimdi onunla da bir saat uğraşamam. İşte burada bir sürü asansör denedim. Hepsi benim diğer bölümlerde yapacaklarım. Daha doğrusu hep merak edip yapamadığım şeyler. Bunu denedim. Hep merak edip de yapamadığım şeyler bunların hepsi. Bu ne? Enchanting table. Barışçıl yapalım. Şuraya Arif yazmıştı. Arif Abdullah yazmıştı. Arif. O önceki videoda o da vardı. Devreyi kısaca size şöyle şu şekilde dışarıdan bir göstereyim ilk başta. Aa, bu şekilde duruyor. Aa, neden atıyor hiçbir fikrim yok. Neyse, zamanı sabah yapalım ve hemen başlayalım. Ee, ben kenarlarını şeyden yapacağım. Ee, Iron bloktan. Siz istediğiniz herhangi bir blok kullanabilirsiniz. Yani videoda ben şeyle yapmıştım hatırlayacağınız üzere. Cobblestone'larla falan yapmıştım, odunlarla yapmıştım. Siz istediğiniz herhangi bir blokla yapabilirsiniz. Ben sadece güzel durması amacıyla yapıyorum. Şimdi ilk başta bu şekilde çıkıyoruz. İstediğiniz kadar yüksek yapabilirsiniz. Ha, şunu da söyleyeyim, ne kadar çok yüksek yaparsanız maliyeti de o kadar fazla olur. Şimdi ben on katlı yapacağım. Yani bunun kadar yükseklikte. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Ee, şimdi bize lazım olan şeyler yapışkan piston, normal piston. Bunu yaparken şunlar lazım olacak. Ee, iki, bir yapışkan pistona kesinlikle ihtiyacınız olacak. Onu söyleyeyim. <clears throat> Buradan bu şekilde zigzaglı bir şekilde koyuyoruz. Tabi bu şekilde değil. Bize bakacak şekilde sticky pistonları koyuyoruz.
Buraya bu şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi bunda aşağıdan yukarıya bakacak şekilde. Bunlar böyle karşıya bakacak. Bu ise yukarıya bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Redstone'larla uğraşanlar anlamıştır. Bu bunu ittirip geri çekmesini sağlayacak. Şunları yerleştirmek biraz zor. Onu söyleyeyim de. Normal yaparken çok zor. He, normal survival'da yapılıyor mu? Yapılıyor. Biz yaptık çünkü. Videoyu izlemediyseniz de izleyebilirsiniz. Klasiğin yedinci bölümüydü. Klasik Survival'ın yedinci bölümüydü. Gerçi daha yüklemedim ama tabii şu an için konuşuyorum, yüklemedim. Normalde yüklendi. Siz bunu izlediğiniz zaman o bölüm çoktan yüklenmiş olacak. Şimdi köşelere şu şekilde bir duvar çekeceğiz. Aynen bu şekilde. Tam şu bloğun çaprazına. Yani buraya değil. Şuraya çaprazdan çekeceğiz. Şimdi pistonlarla işimiz kalmadı. Ee, ben burada yanları yapmak için blok kullanacağım. Yani wool kullanacağım. Siz herhangi bir şeyler yapabilirsiniz. İsterseniz odun kullanın, isterseniz taş, isterseniz toprak. Yani üzerine redstone konulabilecek herhangi bir item olabilir. Şimdi bunu bu şekilde tam pistona bu şekilde gelecek yer, şekilde yerleştiriyoruz. Şöyle pistonun altına buraya da koyuyoruz. Bu sefer yan taraflarını kapatacağız şimdi. Burayı da tam pistona gelecek şekilde, yani bu boşluğu kapatacak şekilde dolduruyoruz. Şimdi elimize redstone'u alıyoruz. Kızıltaşı yani. Oyunum neden Türkçe bilmiyorum. Buralara yerleştiriyoruz. Şu pistonların olduğu kısma. Buraya yerleştirmemize gerek yok. Çünkü üst tarafta piston yok gördüğünüz üzere. Aynısını karşıya yapıyoruz. Fakat karşıya yaparken buradan yapıyoruz. Çünkü piston burada. Şu şekilde ben hızlı hızlı yapayım. Tamam. Burayı kapatın. Üstünü kapatmanıza gerek yok. Burası pek bir işe yaramaz. Şimdi aynısını karşıya uyguluyoruz. Fakat buraya, yani şu en üstte redstone koymayacağız. Onun sebebini biraz birazdan açıklayacağım. Şimdi yeni bir blok daha kullanacağım. İsterseniz hep aynı blok üzerinden gidin. Her yere atıyorum kırmızı yünle falan yapın. Ben sadece daha detaylı görünsün diye yapıyorum. Şimdi bir dakika bu. Bir dakika, ben sanırım arkadaki reklam müziğinden geliyor ses. Hemen bakıp geliyorum. Geri geldim, aynen arkada reklam müziği açılmış. Ondan geliyordu, az daha copyright yiyecektik ha. Bu sefer de tam isterseniz şu şekilde yerleştirin. İsterseniz şu red... Bir dakika. Tamam. Fall. Tamam. İsterseniz tam şu redstone'un bu köşesine getirerek yapabilirsiniz. Buralara yerleştiriyoruz. Yani redstone'lar görünmeyecek şekilde.
Burayı da kapatın. Çünkü ileride işinize yarayacak. Şimdi şu blokları kapatıyoruz. Şu araları. Şimdi buraya bu şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi redstone torchları bu şekilde zigzaglı bir şekilde yerleştiriyoruz diyecektim. Yalnız ben çok kötü bir hata yaptım şu anda. Oh iyi, tamam, daha başlamamış devre. Şunu söyleyeyim. Sakın redstone torchları yerleştirmeyin bunu yapmadan önce. Elinize bir tane obsidian alın. Hatta pistonun ittiremediği herhangi bir blok. Bu chest olabilir, furnace olabilir, bedrock olabilir, game mode'da yapıyorsanız obsidian olabilir. Herhangi bir blok alın elinize. <clears throat> Ve redstone'ları yerleştirmeden önce şu şekilde koyun yani. Bu duvar boyunca koyun. Nedeni şu. Buradan pistonları koyduğunuz zaman buradaki pistonlar havaya kalkıyor gördüğünüz gibi. Ve yukarısı açık olduğu üzere buradaki bloklar falan da zıplıyor yukarıya. O yüzden bu şekilde yerleştiriyoruz. Buraya fark etmez nasıl yerleştirdiğiniz. Ne türde yerleştiriyorsanız koyun. Sonuçta yenecek hepsi. Bu şekilde bir görüntü oluyor oraya yerleştirince. Şimdi aynısını karşı tarafa yapıyoruz. Ee, şimdi şunu da söyleyeyim. Buraya koymamamızın sebebi burası bizim en üstteki bloğumuz olacak. Zaten video biterken göreceksiniz. Burası bizim en üstteki bloğumuz olacak. Yani basamak gibi bir şey. Yani şu şekilde. Biz asansörü şuradan bineceğiz. Bu açık olacak. O yüzden bunun yukarı çıkmaması lazım. O yüzden bu şekilde yaptık. Şurayı da kapatalım. Şurayı fazla yanlış yaptık. Şimdi buraya alttan başlıyoruz. Yani buraya bir blok aşağıdan kazıyoruz ki buradaki torch bunu etkilesin diye. Redstone torch. Şimdi buraya da bu şekilde yerleştiriyoruz. Buraya değil tabii ki de. Buraya, buraya koymanıza gerek yok. Şuraya. Şu şekilde hatta uzaktan göstereyim. Videoyu durdurup bakarsınız. Aynen bu. Karşı tarafı da göstereyim. Aynen. Bu ön taraftan da bu şekilde görünüyor. Bunun böyle çıkması normal. Şimdi bir tane lever alıp bunu kapatalım. Ee, kusura bakmayın, hala hastayım. Şimdi bu bu şekilde kalacak. Merak etmeyin. Ben de ilk başta yaptığımda öyle olmuştu. Problem değil, o normaldir öyle kalması. Çünkü daha devre tam bitmedi. Ee, şimdi şu şarteli bir silelim. Obsidian'ı silelim. Obsidian'dan iki tane gerekli bize. Şimdi şöyle yapacağız. Bu pistonun bizi ileri ittirmesini istiyoruz. Yani bunun da dışarı çıkması lazım. Şimdi şöyle yapacağız.
Buraya redstone torch. Buraya yün. Buraya blok. Buraya tam pistonu, yani şu pistonun üzerine gelecek şekilde redstone koyuyoruz. Ya hatta aşağıdan şarteli çekince tak tak burası da bu şekilde çıkacak. Aynen bu şekilde olacak. Şimdi geliyoruz esas pro işe. Ee, bu asansörün bir güzel yanı da başta söylemedim. Şu ana kadar YouTube'da izlediğim asansör videoları ya sizi sadece yukarı çıkartır ya da sadece aşağı indirir. Bu ikisini birden yapabilen bir asansör. Ee, o yüzden de biraz zahmetli yapılıyor. Biz bunu bir saatte yaptık. Ee, şimdi geliyoruz arka tarafa. Bu kısmı komple açıyoruz böyle. Şu, şurayı şöyle açıyoruz. İsterseniz açmayın, o size kalmış bir şey. Sonra elimize başka bir blok daha alacağız. Ben mor yün kullanacağım burada. Ee, kusura bakmayın, arka tarafta reklamlar açılıyor. İnternetimde biraz problem var. Şimdi bize repeater yenileyici, yani repeater lazım. Buralara tam şu pistonların olduğu kısma e, wool'ları yerleştiriyoruz. Aynen bu şekilde. Şimdi burada da gördüğünüz gibi şuradan yerleştirmeye başlayarak yapıyoruz. Yani şuradan yerleştiriyoruz ve bunları, hatta buradan değil de en aşağıdan göstereyim size. Bunları yerleştirmeye başlıyoruz ve bir tık geri çekiyoruz. Sadece bir tık, unutmayın. Sonra el üstte. Ee, tamam. <clears throat> Şimdi yanlarını kapatacağız. Şuraları, yani yanları dediğim. Şu boşluk kısımları kapanacak. Tamam. Burası böyle kapanacak. Şimdi elimize redstone'u alıyoruz, yani kızıltaşı. Şuralardan koymaya başlıyoruz. Hatta elimize şuradan şarteli alalım. Buradan yakalım. Tak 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 tak. Gördüğünüz gibi açılıyor. Olabildiğince uzaktan yapmaya çalışayım ve gördüğünüz gibi kapanıyor aynı şekilde. Tamam. Şimdi kapanma kısmı hazır. Şimdi bunları birbirine bağlayacağız. Burayı otomatikleştirmek için aynen bu şekilde yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi göstereceğim. Ee, şuraya Şuraya bir blok daha çıkacaktık, unuttum ben. Neyse, buraya da aynen bu şekilde bir blok daha çıkıyoruz. Yani burası böyle olacak. Şimdi bunun üstüne bir tane, e, blok yerleştireceğiz. Aynen şurada olduğu gibi. Tam buraya, yani şu boşluğa, şurada göstereyim hatta. Tam buraya bir tane, tekrar burada pistonlara ihtiyacınız olacak ama bu sefer normal piston, merak etmeyin. Tam şuraya, şuraya bir tane blok koyun. Geçeceğim ama merak etmeyin, kalıcı değil. Bunu böyle yerleştirin. Sonra önüne bir tane kızıltaş bloğu, yani redstone blok yerleştiriyoruz. Şuraya da bir tane, buraya da bir tane daha piston. Tamam, aynen bu şekilde. Şimdi üzerini kapatıyoruz. Sadece burayı kapatıyoruz. Üzerine, yani şu iki bloğun üzerine redstone, şu yan taraflara da kızıltaş koyuyoruz. Ve unutmayın, buraya da redstone koyacağız. Dışarıdan şöyle bir göstereyim size. Aynen bu şekilde olacak. Elinize isterseniz bir tane buton alın. Şuraya koyun. Basın. Gördüğünüz gibi aynen bu şekilde. Hatta önden de şöyle göstermek gerekirse şuradaki button'ı kırayım ben. Hop. Şuradaki button'ı kıralım. Aynen bu şekilde olacak. Bu üstten indiriyor. Yani şu, bir dakika. Bu sefer üstten indiriyor. Şimdi yani şu şekilde. Hatta şöyle gösterebilirim. Asansör gelsin. Tamam. Bu bizi getirdi ya yukarıya. Böyle durduk. Tabii bu burada olmayacak. Burayı gizleyeceğiz. Buradan basacağız biz. Aynen bu şekilde bizi indiriyor. Tamam. Şimdi bunu yaptık. Şimdi ne yapacağız? Güzel soru. Şimdi asansörün üst taraftaki işimiz bitti yani. Bu taraftaki işimiz bitti. Şimdi asansörü aşağıdan bağlamak kaldı. Yani buradan şunları kıralım hatta. Kırın artık, oradaki torçlara gerek yok. Şimdi yapacağımız iş şu. Buraya biz ne yapmıştık? Demir blok. Şurayı şöyle bir blok çıkartıyoruz. Tabi isterseniz siz bunu böyle iki blokta çıkartabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ama buton buraya gelecek. Şu butonu bir sileyim. Taş alacağım. Düğme. Buraya butonu koyuyoruz. Merak etmeyin, bu buraya gelecek. Bunu oynatmayacak. Şimdi şurayı açıyoruz. Buraya tam butonun olduğu yere, yani şu butonun bulunduğu bloğun arkasına redstone torch. Buradan redstone'da bunu buraya, şuraya da repeater koyacağız tabi. Ee, neyi silebilirim? Ha, repeater'ım var mı zaten elimde? Tamam. Buraya da repeater'ı koyacağız. Buradakine tik, yani basmanıza gerek yok. Merak etmeyin, böyle açı, açık duracak. Şimdi buradan geliyoruz.
Şurayı kırıyoruz. Şuradan bunu yapmadan önce şunu göstereyim hatta. Yine unuttum. Tam şuraya, yani bu pistonun bulunduğu yerin tam altına şuraya bir tane piston yerleştiriyoruz. Bunun amacı bu bizi yukarı çıkartıp buna verecek. Bu da buna, bu buna, bu buna, bu buna derken en üstte olacağız. Aynen bu. Şimdi buradan giriyoruz aşağıya. Hop. Ee, tamam. Şimdi şurayı, ya bunu böyle kapatıyoruz. Fakat burası açık kalacak. Hatta daha iyi görebilmeniz için şuraya bir tane şey koyayım ben. Torch. Tamam. Burayı böyle kapattık. Neresi iyiymiş ora? Aynen burası. Şurayı açıyoruz. Şurayı da açıyoruz. Bir blok. Burayı bu şekilde yapıyoruz. Yani tam şunun olduğu yere açıyoruz. Buraya bir tane redstone torch. Buraya da redstone. Şimdi önden bakalım, şöyle bir görüntü olacak. Bu piston çıkacak buradan. Tamam, o çıkacak normal. Sakın şey yapmayın. Şimdi buradan redstone'u getireceğiz aynen bu şekilde. Buraya getir. Buraya getirdiğimiz zaman bu torch sönecek. Buraya bir tane redstone repeater. Buna da tıklamanıza gerek yok. Yani geri çekmedi de. Şimdi bunu buradan çıkartıyoruz. Buraya getiriyoruz. Buraya da bir tane repeater koyuyoruz. Ve işte bu. Yani buradaki devre bu kadar. Burası bitti. Şimdi üst tarafı ayarlayacağız. Şuna basalım. Tak tak tak. İşte bu kadar. Şu anda biraz takılıyor. Merak etmeyin, daha devre bitmedi tam olarak. Aynen bu şekilde şu an. Şimdi üstte esas problem şu. Şuraya kıralım. Ee, normal piston alıyoruz. Şimdi bizi buraya çıkarttı. İyi, tamam, problem yok. Biz buraya geldik. Hatta şöyle bir kere daha basayım da. Asansörü normalde bu şekilde çıkartıyor bizi. Tak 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 tak. İşte bu. Bir dakikaya. Ha doğru, biz onu oraya bağlamadık. Sadece şu anda o şeyini hallettik. Tamam. Şimdi asansör bizi buraya çıkartıyor. İyi. Fakat biz burada kalıyoruz. Değil mi? Biz burada kalacağız. Bunu bizi ileri ittirmesini isteyeceğiz. O da bu şekilde. Şuraya pistonları koyuyoruz. Şu obsidyanların üzerine. Ya da obsidyen nasıl derseniz artık. O size kalmış bir şey. Sonra yine aynı bu şekilde. Şuradan bir blok buraya. Buraya bir blok. Yok, yanlış yaptım. Buraya bir blok. Bunun üstüne. Yani şuraya koyamadım.
Buraya bir tane redstone torch. Şuraya şöyle. Buraya bu şekilde. Buraya böyle bir düzenek yapıyoruz. Şimdi orası kapanacak. Bunu da buraya böyle getiriyoruz ve tamam. Hatta aşağıdan bir kere basalım. Bu bu şekilde kalıyor. Siz merak etmeyin sakın. Hatta şuradan da göstereyim. Doğru mu yaptık? İşte yok, yanlış yaptık. Buraya torch koymayacaktık. Fark etmez ama aynı hesaba geliyor. Ha, şuraya torch koymamışız. Tamam. Buraya da torch koyuyoruz. Şimdi bir kez daha basalım aşağıdan. İşte bu. Bizi ittirdi gördüğünüz gibi ve gerisi geri geldi. Şimdi üst tarafa yeri ayarlayacağız. Biz üste çıktık. İyi. Nasıl ineceğiz peki aşağıya diyecek olursanız. Şimdi şuraya yapmaya gerek yoktu. Neyse. Burayı ya böyle kapatacağız tabii çirkin durmaması için, redstone'ların dışarıdan görünmemesi için. Ha şunu söyleyeyim size. Bunu single player'da, yani normal dünyada yapacaksınız. Atıyorum evinizin duvarları burada bitiyor ya. Yani şu şekilde bitiyor duvar. Direkt sakın buradan başlatmayın. Çünkü buraya buton falan konulacağı için e, problem olabilir. Siz e, duvar burada ya. Şuradan gerisinden yapın mesela. İki blok yürüyün, ne olacak canım. O kadar şey yapacaksınız sonuçta. Buraya bu şekilde koyuyoruz. Şimdi buraya aynı şekilde bir tane e, nereden basacağız? Buradan. Şuraya bir tane button koyuyoruz. Bunun tam altına şöyle blok, buradan yukarı, buraya getirip buradan geçiriyoruz. Buradan getirip şöyle çıkartıyoruz. Tabi bunları kıralım. Buraya getirdik şimdi, tamam. Tam şu ilk bloğa kadar, yani buradaki pistona kadar getiriyoruz. Bunu getirmemizin sebebi buradan basıp bu pistonun bizi aşağı çekmesini istememiz. Şimdi buradan koyuyoruz. Şunu şuraya. Ee, repeater alalım. Kızıltaş yenileyiciyi yani. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu buradan böyle getiriyoruz. Şimdi esas problem geldi. Buraya bastığınız zaman bu bunu etkileyecek. Etkilememesi için buraya bir tane yenileyici koyuyoruz. Yani repeater. Ve işte bu kadar. Hatta şimdi bir kere basalım. Şu anda gördüğünüz gibi asansör geldi ayağımıza kadar. Hatta bir kere de basalım, indirsin bizi. Onu istiyoruz bizim zaten. Aynen bu kadar. Şimdi böyle bırakmıyoruz bunu. Eğer böyle bırakırsanız tak tak atacaktır sizi bu. Bu bu şekilde kalacak, merak etmeyin, gerisi geri açılıyor bura. Hatta burada da e, blok kalıyor. Şimdi aynı o şekilde yaptığım gibi yaparsanız hatalı olur. Çünkü burası açık, pistonlar sizi fırlatacak.
Orayı neyle isterseniz kapatabilirsiniz. Ben cam kullanacağım dışarıdan güzel görünmesi için. Ha, dışarıya yapacaksanız siz de cam koyun. Dışarıyı görürsünüz. Ama bizim klasik survival'da yaptığımız gibi yerin altına yapacaksanız taşla kapatın. Ya da herhangi bir blok olabilir. İsterseniz buraya şöyle bir yer yaparsınız. Buranın arkasına lav koyarsınız, aşağı akar. Şimdi bir kere deneyelim. Aşağıdan basıyorsunuz. Ha, şöyle bir güzel yanı da var. Atıyorum mesela iki kişi oynuyorsunuz değil mi? Biz mesela Arif'le oynuyoruz bunu. Ben buradan bindim. Buradan düğmeye bastım. İşte aynen bu şekilde beni çıkarttı yukarıya. Hatta şurayı da şöyle şöyle çıkartayım. Ben bastım. Şöyle bir güzel yanı da var asansörün. Ben bastım, yukarıda işlerimi hallediyorum. Arif aşağıda mesela bir şeyler yapıyor. Nether'a gitti. Nether'a gitti, geldi. Baktı asansör yukarıda. Yapacağı iş şu. Ben Arif'im diyelim. Ben yukarıdayım. Normal ben Abdullah olarak yukarıdayım. İşlerimi hallediyorum. Arif geldi. Baktı asansör yukarıda. Nasıl binecek? Buradan basacak. Asansör ilk başta böyle bir kere kendini yukarı çıkartacak. Sonra teker teker kapanacak. Yani buradaki aynı şekilde buradan bassanız da siz yine aynı şekilde indirebilir. Yani olan bu. Hatta bir kere de şöyle deneme amaçlı yapalım. Sakın buraya tam olarak arkanızı vermeyin. Verdiğiniz zaman şöyle bir problemle karşılaşacaksınız. Aa, karşılaşmadım. Neyse ama e, siz bunu yapın. Nasıl binileceğini ben size göstereyim yine de. E, tam arkanızı vermeyin yine de, ne olur ne olmaz. Çünkü bazen e, pistonlar, yani oyun bile olsa, yani güzel de bir oyun olsa yine de hatalar olabiliyor. Pistonların arasında sıkışabilirsiniz. Bu şekilde durun. Şuraya birazcık gelin. Tam arkanızı dayayın. Birazcık ileri gelin. Ee, basın. Yine bu şekilde de bir inelim hatta. Bu şekilde de bizi indirsin. Bir kere de çıkarsın. Yani işte bu kadar asansörümüz. Yani böyle kullanışlı bir asansör. Son bir kez olarak asansörü dışarıdan göstereyim. Yani budur. Şöyle yaparsam hatta devresi bu. Burada böyle geliyor. Burayı kapatabilirsiniz canavarlar doğmasın diye. Şöyle de yapabilirsiniz. Atıyorum bunu normal serverınızda ya da aynen serverda da kullanacaksanız, bir serverınız varsa böyle kapatıp görünmemesini istiyorsanız yapabilirsiniz. Ee, asansör bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın. Bay bay.